Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Artık Overwatch'a yeni bir harita geldi. Oasis diye. Tabii ki daha PTR'de ilerleyen zamanlarda karşımıza gelecek. Biz bunda Genji olalım ki hani üstlerine kadar rahatlıkla çıkabileceğim tarzda bir karakter almak istedim. Oasis haritası birazcık farklı. Yandan arabalar falan geçiyor abi. Arabaların üzerine düşerseniz, yani arasına düşerseniz ölüyorsunuz. Böyle farklı enteresanlıkları falan var. Bazı özel taktikler de yapabiliyorsunuz. Onları da ilerleyen zamanda sizlere göstereceğim. Harita bir tam yerli yerine oturduktan sonra aslında belli olacak bunlar ne yapabileceklerimiz.
身を捨てても妙味は捨てず。
Evet, haritanın iç kısmı böyle. Yani her iki tarafında aynı kesinlikle.
死の匂いか。
Tek bir kapı bulunuyor bu taraftan.
よし、いつでも来い。
Kilitli olduğu için böyle bir mozaik camla, değişik bir camla süslemişler. Bayağı güzel olmuş. Şimdi bu üstlere çıkabiliyor muyuz? Genji ile çıkabiliyorsunuz tabii ki. Ama daha üstlerine çıkmak isterseniz birkaç dakika sonra oyun sizi atıyor. Ana birime yolluyor. Yani aslında en üstüne bile çıkabilirim. İkinci katına bile, ama yine de orta kısma sizi otomatikman yolluyor. Böyle bir sanki mağazanın içi gibi olmuş. Yani AVM içi gibi olmuş bu tarafı. Dışarı baktığımızda gerçekten teknolojik bir dünya görüyoruz. Yani ilerleyen zamanda belki evler bu şekilde dizayn edilebilecek, araçlar böyle güzel olabilecek. Bence iyi tasarlanmış bir harita diyebilirim. Oyunda kaliteyi yine bizlere gösterdi. Evet, bu alana düşerseniz ölüyorsunuz. Ve kurtulması biraz güç. Çünkü altı nasıl diyeyim size? Dur şuradan göstereyim. Evet, düştük. <laughs> Abi altı şeyle kıvrımlı. Kıvrımlı olduğu için Genji bile çıkamaz buradan. Anca shift yeteneğimiz açık kalırsa onun sayesinde yukarı doğru fırlayarak geçebilirsiniz. Onun dışında bayağı sizi zorlayacaktır. Hemen şöyle ilerleyelim. Karşı tarafta aynı dizayn bu şekilde. Hiçbir fark yok. Hemen orta tarafta bir tane health kit var. Birazcık daha ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi sağ sol ayrılıyor böyle. İki tarafta da can yenilemesi var mı bakalım bir. Burada yokmuş. Burada arabaların oraya doğru çıkarıyor. Ta şu ileride bir tane var. Şöyle baktığım zaman harita karışık gelebilir. Burası orta alan. Bu göbekte zaten herkes birbirleriyle savaşacak.
I am claiming the objective.
Ve şuraya gittiğim zaman görebilirsiniz ki burada sniperlar pusup rahatlıkla öldürebilir. Sol taraf bizim, sağ taraf onların, zaten mavi ve sarı olarak ayrılmış durumda. Bu ayrım da iyi olmuş. Şurada kapılardan geçemiyorsunuz tabii ki, kapalı. Genji olursanız bu kısımda bayağı iyi iş göreceksiniz bence. Çünkü haritada ayrıntıya çok fazla önem vermişler. Bakın burası da bizim tarafla birebir aynı, hiçbir fark yok. Evet, 3 tane kapısı bulunuyor. Sağlı sollu, bir tane de ortadan. Bu kısımlar aynı. Evet, farklı olay ne? Abi buradaki araçlar, arabaların üzerlerine atlayamıyorsunuz. Ama burada başkaları yani vurduğu anda öldürebiliyor sizleri. Genellikle Sombra'yla burada özel bir taktik yapıyorlar. Onu göstereceğim size.
Hemen Sombra'mızı alalım. Abi Sombra'da bunu acil hızlı gidişlerde <laughs> kullanıyorlar.
Everything can be hacked. And everyone.
Yani metro sistemi gibi yapmışlar. Böyle bir şey yok. Yani çılgınlık denebilir buna. Dur bakalım yapabilecek miyiz?
Beacon in place.
Evet. E'yi attım gördüğünüz gibi araba giderken ben E'ye bastığım anda burada bitiyorum.
Translocating.
<laughs> Değişik bir şey oluyor. Tabi alana girebiliyor muyum giremiyor muyum onu tam emin değilim ama ölmemek için böyle bayağı bir uğraş var. Ah be, vurdu ya. Çok kötü oldu. Arabalar zaten buradan gidip diğer taraftan çıkıyor. Hiçbir farkı olmuyor. Yani sürekli devir daim ediyorlar. Böyle bir tema var. Umarım sizlere yararlı olmuştur. İlerleyen zamanlarda buralarda bakalım oyunlar nasıl olacak?
Intentemos otra vez.
Nasıl bir macera yaşayacağız? Görüşmek üzere.